Anne.
Lucky'nin annesi.
Ay yağmur yağıyor, ıslanıyorum ay ay.
Merhaba. Lucky'ye tekneleri göstereceğime söz vermiştim.
Tekneler nerede?
Bir sürü tekne bulduk ama yağmur yağıyor.
Hey, içeri gelin, içeri.
Nikola, bize tekne mi buldun?
İpe asıl. İp mi?
Bir deneyeyim. Çok ağır. Buradan atlarım. Sıkı tutun Lucky. Başardık.
Teknede miyiz? Evet, buradasınız. Kameraya gidin.
Burası ıslanmıyor. Ayakkabılarımızı çıkarabiliriz.
Burası da kupkuru.
Hadi açalım. Burası sıcak ve çok rahat. <gasps> Kanepe bile var burada.
Kanepe, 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 kanepe. Ay, kanepede zıplıyor, kanepede zıplıyor. Kanepede zıplıyor. <laughs>
Bu kadar yeter. Tehlikeli. Baksana ne buldum.
Havuçlar. Ay, bekle beni, bekle. Siz kaplumbağalar yavaşsınız. Acele et biraz.
<laughs> Lucky havuç yiyor. Çok sağlıklı. Nikola kereviz sapı ye. Çok faydalı ve lezzetli. Harika.
Kereviz. Hmm. <gasps> Ay, denizde miyiz?
Lucky, gidip dümene bakalım. Ha! <laughs>
Lucky kaptan oldu. Yetiş Lucky, yakala.
Ay, saat çoktan iki olmuş. Kaptan Lucky'nin uyku vakti.
Ah, ah, ah. Buraya gel. Senin için yatak ve bezim var. Gelsene. Ah.
Zaten esniyorsun Tombik. Şimdi seni yatıralım. Kapıyı kapatalım.
Perdeleri çekelim.
Kenara birkaç yastık koyayım da Lucky düşmesin.
Uyku.
Biraz bekle, biraz bekle. Hadi uyu.
Aa, biberonu istiyorum. İzin verirsen bulup geleyim. Aa, aa, dinozor. Oo, rengeyi. <laughs> Ah, işte biberon. Al bakalım.
Şşş. Lucky ve Nicola uyuyor. Bir saat sonra kaldırırım. Baksana, yağmur durmuş. Çocuklar uyuya dursun. Tekneyle güzel bir koya gidelim. Harika olur. Kol, buton, dümen.
Oh, denize açıldık. Lucky, Lucky, hadi uyan. Bezini çıkar. Vay be. <gasps> Vay. Geldik. Yengeç. Ay. Sürünüp duran bir yengeç var. Yengeçler öyle sürünmez. Yan yan gider. Yengeci bana geri ver.
Bu benim.
Hayır benim. Düzgün oynamıyorsun. Evet benim, evet benim. Evet, beni yakalayamazsın, beni yakalayamazsın. <laughs> Yakalarım. Beni yakalayamazsın, yakalayamazsın. Yakalarım.
Aa!
Aa! Aa! Anne, anne.
Neden tartışıyorsunuz? Beraber oynasanız daha iyi değil mi?
Oh, yengecim yüzüp gidiyor. <laughs>
Ağlama Lucky. Yengecini geri alacağız. Tutum.
Ay, ay, yengeç, Lucky'den kaçıp gitme. Ah.
<laughs> Lucky büyüklerinden kaçmaması gerektiğini, oyuncaklarını paylaşıp güzelce oynaması gerektiğini bilir. Bir sonraki Lucky'nin annesinde görüşene dek.
<laughs>
<laughs>